Ben annemin evinde fındık fıstık üzüm. İleride evlenince çuvalla düşünürdüm. Aşk idi beni iten, heyam ola, ben onsuz yaşar isem dünyalar haram ola. Aşk idi beni iten, sev seni seveni. Bir yavru ceylan iken yağ avcı vurdu beni. Evlendim kocam bir güzel Adem. Odalarda fıstık yok, gözleri badem. Mavi değilmiş deniz, hey gidi fıstık üzüm. Kızlar günün birinde sevip evlenirsiniz. Sizleri de görürüm.